Autodesk Fusion 360 püf noktalar video serimize hoş geldiniz. Sağ alt köşede bulunan linke tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Autodesk Fusion 360 püf noktalar video serimizin bu bölümünde sizlere Fusion 360'ın dosya yapısından kısaca bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz Fusion 360 bir online platform olduğu için eee Çalışma yapmış olduğunuz tüm verileri bulut üzerine kaydediyor. İlerleyen bir dönemde eğer ki, e Yerel bir dosyaya ihtiyacınız olursa, yani otokette çizmiş olduğunuz gibi bir dosyayı DWG şeklinde kaydetmek e, isterseniz, kendi dosyasıyla kaydetmek isterseniz, Fusion'da da böyle bir özellik var. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Bundan bahsedeceğim. File bölümünde bulunan Export özelliğini kullanmak suretiyle, bakınız, burada bir isim veriyoruz Export e, kısmından. İsmin gene test olsun. Burada dikkat edecek olursanız e, arşiv dosyası olarak e, görüntülenen F3D şeklinde e, bir seçenek bulunuyor. E, bu dosyayı seçmek suretiyle bilgisayarınızda herhangi bir konum belirtmek üzere buradan seçim işlemini gerçekleştiriyorum ve export butonuna bastıktan sonra transfer gerçekleşiyor. Showing Explorer'la beraber pencere içerisinde dosyamı görüntülüyorum. Bakınız Fusion 360 dosyası olarak bilgisayarıma kayıt edilmiş oluyor. Bu şekilde dosyalarınızı bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ve buradaki e, herhangi bir başka bir e, bölümde başka bir bilgisayarda upload özelliğini kullanmak suretiyle yine buradan test dosyası içerisinden e, ilgili Klasörü seçmek suretiyle e, işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada select files ile beraber, bakınız burada test dosyasını seçtim, open butonuna bastım ve upload işlemi gerçekleştiriliyor. Burada yapacağım işlem sadece upload butonuna basmak ama buradan istersen farklı bir proje dosyası içerisine bunu transfer edebilirim. Örneğin burada seçeceğim herhangi bir proje dosyası içerisine. Select yaptım. Artık bakın Test Proje'm isimli bölüme upload edilecek. Upload butonuna bastıktan sonra transfer işlemi gerçekleştiriliyor ve e, benim bilgisayarımdaki veri buradaki bulut üzerine taşınmış oluyor ve işlemi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz üzere F3'de uzantılı herhangi bir dosya gördüğünüzde bunun Fusion 360 datası olma ihtimalini değerlendirebilirsiniz. Farklı bir şekilde kaydedilmediyse veya ismi değiştirilmediyse bu dosya Fusion 360 ana dosyası olacaktır. Evet bu bölümde sizlere Fusion 360 püf noktalar dersimizin e, önemli bir konusu olan dosya uzantısından bahsetmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.